Herkese selam dostlarım. Yeni bir lunc videosuyla daha sizlerleyim. Evet, lunc videolarına tam gaz devam ediyoruz. Arkadaşlar e, dünden olduğu gibi bugün de çok önemli bir gün. Hatta bugün daha önemli bir gün. Biliyorsunuz ki dün e, Jerome Powell'ın açıklamalarından sonra e, maalesef Lunc'ta e, büyük bir gerileme oldu. E, bugün de e, yine Jerome Powell'ın açıklamaları var. Bu iki gün Jerome Powell'ın açıklamaları olacak. Ondan sonra dokuz Mart'ta on altı otuz itibariyle işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, bu oranlar Amerika hükümeti için önemli. Amerika'da çok büyük işsiz oranı var. Ve bu oranlara bakmakla sert Amerika kuralları var. Çalışmayan hem ekonomiye bir katkı vermiyor hem de aldıkları aylık parayla Amerika'nın sırtında kambur oluşturuyorlar arkadaşlar. Bu veriler de çok önemli olacak. on Mart on altı otuz itibariyle tarım dışı istihdam verileri açıklanacak. Adı üstünde tarım sektörü dışında çalışan kişilerin sayısının bir ayda bize verileceği veri bunlar arkadaşlar. Tarım dışı istihdam güçlü bir ekonomi demek Amerika hükümeti için. Amerika'dan gelen açıklamalar çok çok önemli. Dün olduğu gibi Jerome Powell'ın açıklamasından sonra maalesef kripto para piyasasında bir gerileme, Lunc'ta bir gerileme. Bugün de saat on sekiz itibariyle yine Merkez Bankası Jerome Powell'ın açıklamaları var arkadaşlar. Lunc için çok önemli dediğim gibi. Bakın şimdi Lunc verilerine baktığımızda, buna hemen geçmeden önce şunu anlatayım. Arkadaşlar bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak arkadaşlar. Cebinizden bir şey çıkmıyor. Dostlar, Binance'e referansımla kayıt olup on dolarlık bir alış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Binance referansımla kayıt oldunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra bakın sadece on dolar kriptoya da nakit yatırır. Bu on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu, yani iki bin liraya yakın bir değerde geri ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay. Bakın ihtiyacı olan kardeşlerim, öğrenci kardeşlerim özellikle ihtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olay da süper, gördüğünüz gibi on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden araç kesilen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki bu avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın dostlarım. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak on dolarlık al satış işleminizde yine yüz dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir. on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar bakın. Son haftalarda tam iki bin iki yüzden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Toplamda da benim aracımla sizlere yapılmış bu kampanyadan on binden fazla kardeşim faydalandı. Yine söylüyorum, daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Benim bu kampanyadan bir çıkarım yok. Sizler için kazanılmış bir hak olduğu için, cebinizden de bir şey çıkmadığı için faydalanın istediğimden anlattım. İhtiyacı olan değerlendirebilir. Şimdi arkadaşlar Dünkü verilerde ne söylenmişti? Hatta, hatta açıklama diyeyim. Dünkü açık. Bu arada bu CoinMarketCap'in bu logo ne böyle ya? Çok değişik. Neyse. Şimdi arkadaşlar dün e, Jerome Powell'ın açıklamalarından kısa kısa bahsedelim. Dün ne demişti? Demişti ki veriler eğer ki gerektirirse daha fazla faiz artışına gidebiliriz. Ve en önemli nokta şu arkadaşlar. Şunu söyledi. Dedi ki e, maksimum e, faiz aralığını beklenenden de yukarı çekebiliriz denilmişti. Bu ne demek? Çok önemli bir e, söz bu. Bu şu demek. Normalde F E D Merkez Bankası şunu söylemişti. Demişti ki biz e, enflasyonla mücadele kapsamında faiz aralığını yüzde beş ile beş buçuk aralığına getirmeyi düşünüyoruz demişlerdi. Zaten arkadaşlar yüzde beşi geçti. E şimdi bunlar yüzde yediye yüzde sekize bir e, yani faiz oranını çıkarırlarsa bu e, yani küresel ekonomi için bir yıkım olur. Neden derseniz e, piyasadaki bütün dolarlar faize kayar. Haliyle kripto para piyasasından da çatır çatır para çıkması demek bu. Çok tehlikeli açıklamalar yaptı Jerome Powell. Umarım bugün e, şahin açıklamalarına devam etmez. Yani sert açıklamalara devam etmez. Bir e, yumuşak açıklama bekliyoruz. Eğer ki bugün yumuşak açıklama gelmezse e, Lunc'ta on iki seviyelerin gelmesi içten bile değil. Şimdi söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Ama size şunu söyleyeyim. Dünkü açıklamalarını devam ettirirse Lunc için bir yıkım olabilir arkadaşlar. Burada on ikili seviyeleri görebiliriz. E, gece itibariyle burada on üç yetmiş sekiz seviyeleri test edildi. Ya gece dedim, sabah saat e, dokuz civarlarında on üç yetmiş sekiz seviyeleri test edildi. Şimdi de e, gördüğünüz gibi on üç seksen dokuz seviyeleri test ediliyor. on üç doksanlı seviyeler test ediliyor. Buradan yine söylüyorum. Jerome Powell'ın yapacağı açıklamalar eğer ki E, maalesef e, şahin açıklamalarına devam ederse, sert açıklamalara devam ederse burada gerilemeyi görmemiz içten bile e, değil, bilginiz olsun. on ikili seviyeler Lunc'ta görülebilir arkadaşlar. Şimdi dostlarım Lunc verilerine baktığımızda hacim biraz artmış. altmış milyon dolarlık bir hacim var. Tabii ki bu artışın sebebi düşüşle alakalı. Neden diyeceksiniz? Nasıl diyeceksiniz? Satışlar da hacme girdiği için arkadaşlar haliyle burada Lunc hacminin altmış milyon dolarlı seviyelere gelmesinin asıl sebebi satışların olduğu durumdur. Yani burada yüzde dörtlük bir e, düşüşte satışlar geldiği için e, dünkü kırk milyon dolarlık seviyelerden e, altmış milyon dolarlık seviyelere gelmiş bulunuyor. Yani buradaki arkadaşlar olay o kadar acı ki şunu söylemek istiyorum size. Normalde Lunc'un hacmi e, bir saatte altmış yetmiş milyon dolar oluyordu. Gün içerisinde beş yüz milyon dolarlara hacim çıkıyordu. Yani yüzde neredeyse onlara düşmüş vaziyette. Gördüğünüz gibi altmış milyon dolar. Yine söylüyorum, Lunc'ta yirmi milyon dolarlık günlük zaten stake işlemi yapılıyor. Şimdi burada kırk milyon doların altına düşmesi de Lunc'un hacminin neredeyse sıfırlanacağı anlamına geliyor. Yani tabii ki bu Lunc için kötü bir olay değil arkadaşlar. Ellerinde Lunc'u tutan insanlar tutmaya devam ederse herhangi bir sıkıntı olmayacak. İleride e, Bitcoin'le yükselişte e, artışları görebileceğiz. Ama şu aşamada bu durumda gördüğünüz gibi tablo bu maalesef. E, kripto para piyasasının hacmine baktığımızda onda herhangi bir sıkıntı yok gibi duruyor. Şu anda kırk altı milyar dolar, yani kırk yedi milyar dolara yakın bir hacim var. Kripto para piyasası için bu dönemde gayet iyi. Bitcoin'de yirmi iki bin doların kapısında arkadaşlar. yirmi bir bin doları test edip duruyor. Yani aşağı yönlü test edip duruyor. Yine söylüyorum, eğer ki e, Bitcoin'de e, yirmi bir bin dolarlar test edilirse Lunc'ta on iki bin doların test edilmesi çok normal. Ama Jerome Powell'ın açıklamaları da çok önemli. Fed Merkez Bankası'nın başkanının açıklamaları bizim için e, gerçekten yol izleyici olacak. Eğer burada şahin açıklamalarına yine devam ederse maalesef Bitcoin'de yirmi bir bin dolarlar, Lunc'ta da on üç seviyeleri görebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu ayki Fed faiz kararı gecikecek. yirmi bir yirmi iki Mart'ta Fed faiz kararı var. Bu Fed faiz kararının öncesinde e, üretici fiyat endeksi, tüketici fiyat endeksi, tarım dışı istihdam verileri, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, ham petrol stokları, bunlar Amerika hükümeti tarafından açıklanacak veriler olarak. Eğer ki yine söylüyorum veriler gerektirirse faiz artışlarına devam edeceğiz diye bir açıklama yaptı Fed Merkez Bankası. Maalesef şu anda Lunc yetkililerinin yapabileceği hiçbir şey yok arkadaşlar. Kripto para piyasası tümden düşüyor. Bitcoin'in dominansı düşüyor. Yani tüm kripto para piyasasında şu an çekilme var. Ama biz bunların hepsini daha önce yaşadık arkadaşlar. O yüzden eğer çok acil para ihtiyacı yoksa e, yok çok acil paraya ihtiyacı olmayan kardeşlerimin metanetini koruması lazım. Sakinliğini koruması lazım. Zararını satış yapıp insanları zengin etmeyin. Sevgili dostlar, bu belaya birlikte düştük. Yapacak bir şey yok. Hep birlikte bekliyoruz. Lütfen bakın, artık bu olayı win-win olayına döndürelim. Lütfen izlediğiniz videoları birbirine atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.